Yağmurlu bir gün. Yağmuru özlemişiz. Yağmur altında yürüyoruz. Üç aydır yağan elle tutulur ilk yağmur. Bir kere çiselemişti. Şimdi yağıyor. Hem de avanak ıslatan dediğimiz cinsten. En faydalı yağmur. Ya. Ormanın içerisine yerleşmiş köy. Şu da farklı bir tohum. Dikenli ama elimi dikenli olduğunu fark etmedim ilk dokunduğumda. Sert dikenleri var. Tohuma bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın şuna. İçinde yanından arabalar geçiyor. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzellik, şu sanat. Ortasında ortasında can var. D N A. Canlı D N A. İnsan D N A'nın aynısını yapabilir de içine can katamaz. D N A'nın aynısını üretebiliyoruz. Ama üretebiliriz yani. Ama içine can katamıyoruz. Ortaya koyduğumuz zaman çalışmıyor. İnsan D N A'sına bir parça olarak eklediğimizde çalışıyor. Ruh var çünkü ruh. Bunun içinde de ruh var. Ruh olabilecek potansiyelde tohum var. Şu tam ortada. Kenarları süslenmiş. Şu sap bunun sanatkarı olamaz. Şu incecik sap. Sanatkar, subhanallah. Şuna bakın ya. Sanat harikası. İşte bir ot. Yüzlerce tohum veriyor. Birkaç tanesi toprağa düşüp tekrar oluyor. Bu da zehirli soğan. İlk gördüğümde ne olduğunu araştırdım. İnternetten zehirli soğan diye çıktı. Çiçek açıyor. Maşallah. Böyle ara ara zehirli soğanlar var. Yağmur yağıyor. Yağmurun güzelliği.